Ah, ah! Ben de oruç nimeti elimden alınmasaydı, ben oruç tutabilseydim, ben itikafı terk eder miydim? Ama ben sağ, sağlık zamanımda itikaf yapıyordum. Şimdi bana aynen yazılıyor mu? Yazılıyor. Üç ayları tutuyordum. Şimdi bana aynen yazılıyor mu? Yazılıyor. Çünkü Efendi Hazretleri bizi öyle yetiştirdi. Ama sonra ben hasta oldum. Men merida ev safera İzâ meridal abdu ev safera. Efendi Hazretleri bu hadis çok okurdu. Bir kul hasta olduğu zaman veya yolculuğa çıktığı zaman kütübe lev mâ kâne ya'melu sahihan ev mukîmâ. Sıhhatli zamanında ne amel ediyorduysa, e, evinde mukimken ne amel ediyorduysa aynısı yazılır, hiç eksik olmaz. Ama zamanında ben bu amelleri yapmasaydım, şimdi zaten hasta olmuştum, bana yazılır mıydı? Yazılmazdı. Neden? E, sağlığını da gördük. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi. Bir döndü baktı geriye, arkada kimse var mı? Biliyorsunuz meseleyi, değil mi? Hah, ben senin gençliğini de bilirim dedi yani. O zaman Mevla da ne buyuruyor adama? Ben senin sağlıklı zamanını da bilirim. Hiçbir ibadet yapmıyordun zaten. Ne yazayım sana şimdi? Bu şekilde sıhhatli olanlar salih ameller yapsınlar ki yarın bu sıhhat kaybolduğunda defterinize yazılma devam etsin. Ben size çok büyük bir şirkette hisse veriyorum. Büyük bir ticarete sizi delalet ediyorum. Belki on sene, yirmi sene yapamayacaksın. Oruç tutamayacaksın. Belki ayakta namaz, rükû, secde yapamayacaksın. Belki felç olacaksın. E, dünya kadar arkadaşımız oldu yani. Aşık ayağa kalkamıyorlar. Bir omurgası şey oldu trafik kazasında. yirmi senedir, otuz senedir benim en yakınlarım camide, sohbetlerde ömrü boyu bize, bizimle beraber arkadaşımız. Ha şimdi bak yirmi senedir tekerlekli sandalyede. Ne yapsın adam şimdi? Ama sağlığında yapıyordu. Şimdi ona yazılıyor. Yazılıyor Çevik Efendi kardeşimiz. Allah afiyetine malik etsin. Amin. Dua ediyorum. Bak yirmi senedir teker sandalyede. Allah sabır versin. Çok zor iş. Ama bak yapıyordu, hizmetlerini yapıyordu. Şimdi bak yazılıyor işte. Sana da onu söylüyorum. Mübarek adam. Sağlığın yerinde. Yap, itikafa gir. Niye? Sonra giremezsen sevap yazılır. Ne diyeyim sana ben? Onun için bu çok önemlidir.